Bu tarif sadece ve sadece üç malzemeyle yapılıyor. Patates. Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Uzun zamandır sizlere yemek tarifi vermiyordum ve bugün size farklı ve çok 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 basit bir yemek tarifi vermek için geldim. Bu tarif sadece ve sadece üç malzemeyle yapılıyor. İnanılmaz derecede basit ve diyeceksiniz ki bu zamana kadar bu tarifi neden vermedin? Aynı zamanda bizim damak tadımıza da çok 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 uygun olduğu için bence sizler de severek yiyeceksiniz diye düşünüyorum. Lafı fazla uzatmadan malzemelere geçiyorum. <laughs> İlk malzememiz bir adet patates. İkinci malzememiz yarım soğan ve üçüncü malzeme olarak da un. Tarifin en önemli kısmı pişirirken oluyor. O yüzden pişirme kısmına çok çok dikkat etmenizi rica edeceğim baştan. Her zamanki gibi bu tarifimi de denerseniz lütfen Instagram'dan bana fotoğraflarını atmayı unutmayın. Instagram adresimi de şuraya bir yere etiketleyeceğim. O zaman hıp hızlı bir şekilde tarifi yapmaya geçelim. Öncelikle elimize şöyle geniş bir kase almamız gerekiyor. Daha sonra da bir rendeye ihtiyacımız var. Bizim rendemiz böyle bir şey. Bu rendeyle patatesi ve soğanı aynı kabın içine rendeliyorum. İlk önce soğanı rendeleyerek başlıyorum. Kabın içine koyduk. Gördüğünüz üzere şu anda bu bayağı sıvı. Şimdi bunun suyunu süzmemiz gerekiyor. Ben ekstra olarak böyle bir kap daha aldım. Daha sonra tülbent de kullanabilirsiniz. Benim böyle tek kullanımlık süzecek şeylerim var. Tüllerim var. Bu tülün içine bu karışımı bir kepçe yardımıyla şu şekilde koyuyorum.
Suyunu süzmemiz gerekiyor. Yoksa istediğimiz kıvam olmuyor maalesef. O yüzden de suyunu güzelce süzüp daha sonra tarife devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere bunu böyle süzgecin içine koydum ve çok hafif bastırarak, çünkü bu çok kolay yırtılan bir şey. Hafif bastırarak suyunu süzüyorum. Çok böyle süzmenize gerek yok ama şu o foşur foşur içinde olan suyu tamamen çıkarmanız gerekiyor. Çıkardıktan sonra şöyle bir şey oldu. Artık bununla işimiz yok. Sonra bunu çıkartıp bu kabın içine koyuyoruz. Artık bununla da işimiz bitti. Bunu da atabilirim. Tek kullanımlık bir şeydi zaten. Cacan. Şimdi bu tarifin içine birazcık tuz ve birazcık un, azıcık da su koymamız gerekiyor. Aslında ana fikir olarak mücvere çok benziyor. Ama bu birazcık Kore tarzı. Yani Koreliler gamcajeon diyorlar. Biz de bugün bunu deniyoruz. Aslında ben size ana yemekleri de göstermek istiyorum ama Türkiye'de bulabileceğiniz malzemelerle yapılabilecek ana yemek çok fazla yok açıkçası. O yüzden de yani yapamayacağınız bir tarifi koymak istemediğimden ben size yan yemekleri genelde göstermeyi tercih ediyorum. Bir sonraki tarifimizde de böyle tatlı bir şey denemek istiyorum. İnşallah onu da beğenirsiniz. Bunu da beğeneceğinizden eminim. O zaman şöyle bir kısa aradan sonra tarifimize devam edelim. Bu karışımın içine göz kararı bir, ay her yere de döktüm. iki kaşık un atıyorum. Başlangıç olarak birazcık su koyacağım. Sonra çatal yardımıyla karıştırıyorum. Birazcık daha un koyacağım. Tam istediğim kıvam olunca size toplamda ne kadar un eklediğimi söyleyeceğim. Çeyrek su bardağı kadar su ekledim içine. Ve tamı tamına üç yemek kaşığı da un ekledim. İstediğim kıvamda böyle bir şey arkadaşlar. Birazcık böyle hamurumsu oluyor. Yani böyle sünen bir hamurumuz olacak. Ama çok fazla da sert olmamasına özen gösterin. Şimdi üzerine birazcık tuz, azıcık da karabiber ekleyeceğim. Normalde bunu Koreliler eklemiyorlar ama ben eklemeyi seviyorum. Eşim de çok beğendi. Şöyle azıcık tuz, bu kadarcık da karabiber ekledim. Çok azıcık, yani bir pinçik kadar filan. Sonra tekrardan karıştırıyorum.
Evet, tarifimizin neredeyse tamamı bitti. Başka hiçbir şey eklememize gerek yok. Şimdi asıl beni dikkatlice izlemeniz gereken tarafa, yani pişirme kısmına geldik. Pişirme kısmında sadece ufacık bir malzeme daha olacak ama bu çok opsiyonel bir şey. Koreliler güzel göründüğü için, şeklinin hoş durduğu için genelde o şekilde yapıyorlar ama siz yapmasanız da olur. Aynı zamanda bu tarifi soya sosuyla da yiyebilirsiniz. Soya sosuyla yiyorsanız eğer yanına ya içine tuz atmayın. Ama onun dışında ketçap mayonez de yenilebiliyor, sade şekilde de yenilebiliyor. Her türlü yenildiğinde tadı gerçekten çok güzel oluyor. Evet, şimdi o zaman pişirme zamanı. Yine geldik ocağımızın başına. Bizde kanola yağı var. Siz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Kanola yağını böyle döküyoruz üzerine. Bu da yaklaşık yarım çay bardağı kadar filan oluyor. Evet, ocağımızın altını açtık ve bunun biraz böyle kızarmasını, yani yağın kızmasını bekliyoruz. Yağın kızdığından emin olduktan sonra artık karışımımızı yağın üzerine koyabiliriz. Pişirmeye başlayabiliriz. Şöyle ben bu şekilde alıyorum. Bunu yayarak pişirmeniz gerekiyor. Çok incecik bir tabaka haline getiriyoruz. İsterseniz siz bunu küçük mücverler şeklinde de pişirebilirsiniz. Ama bu şekilde yapınca biraz daha hoşumuza gidiyor bizim. O yüzden de ben kendi ailemin damak tadına göre yapıyorum. Siz de nasıl yemek isterseniz öyle pişirebilirsiniz. Bunu güzelce yaymamız gerekiyor. Kalın olmaması gerekiyor. Bu pişmeye devam ederken ben üzerinden hala yaymaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten ince yapmanız gerekiyor. İçi hamur kalmasın diye. Bu sefer şekli tam istediğim gibi yuvarlak olmadı. Ama olsun, çok daha önemli değil. Normalde yuvarlak olması gerekiyor. Evet, size dediğim malzeme ekstra olan buydu. Normal biberleri şöyle ortasına çiçek olacak şekilde koyuyorsunuz. Güzel görünmesi amaç burada görüntünün güzelliği. Bakın burada pişme yerleri oldu. Bunlar birazcık daha artınca çevirebilirsiniz. Evet, şimdi buradaki çizgiler arttığı için şöyle tutuyorum ve çeviriyorum. Bu biraz uzun pişiyor arkadaşlar. Burası da kıvrıldı. Heh, düzeldi.
Bu pişerken siz geri kalan işlerinizi mutfakta bulaşık yıkayacaksanız filan halledebilirsiniz. Kısık ateşte böyle bayağı bir yirmi dakika filan pişirmeniz gerekiyor. Ocağın üstünde pişirdiğimiz için böyle birazcık yavaş pişiriyor ve içini çeke çeke piştiğinde emin olun ki çok çok daha güzel oluyor. Bu pişerken ben de kalan işlerimi halledeyim. Evet, yemeğimiz sonunda hazır oldu ve gerçekten de mükemmel olduğuna eminim. Ramazan da bittiğine göre artık sizlerin karşısında bir tadım yapabilirim. Tadım yapmayı özlemişim. Eminim ki sizler de böyle şeyleri denemeyi özlediniz. O zaman lafı çok fazla uzatmadan artık yemek zamanı. Evet, artık müsaadenizle yemeğimizi yavaş yavaş tatmaya başlayalım. Şöyle bir parça kop. Harika bir tarif olmuş. Şöyle söyleyeyim size. Ben içine çok az bir tuz koydum. Biz çünkü ketçap, mayonez ve yanında soslarla yiyoruz ama içine birazcık daha fazla tuz koyduğunuz zaman aynı tadı hash brown gibi oluyor. McDonald's'ın hash brown'ları gibi. Ve bence bizim damak zevkimize gayet uygun ve yapılışı da çok basit. Umarım sizler de bu tarifi beğenmişsinizdir. Çünkü ben son zamanlarda hemen hemen her gün bizim evimizde pişen bir tarif oldu. Eşim de çok sevdi. Hatta bunu ilk yaptığım zaman ben bunu ilk kez denemiştim. Yani tek başıma kayınvalideme tarifini sordum. O da açıkladı. İlk kez denedim evde. Ve eşim bunu dışarıdan mı aldın diye sordu bana. Hayır dedim, kendim yaptım. Ya dedi çok farklı yani tadı dedi. Sanki dışarıdan alınmış hazırmış gibi dedi. Hayır dedim, gerçekten kendim yaptım dedim. Nasıl yapıldığını filan da anlattım. Bana öyle inandı. Gerçekten yani tadının nasıl güzel olduğunu anlatmak için bu hikayemizi kullanmış oldum. Neyse, yemek bu kadardı. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.